Dakika müsaade edebiliriz.
Muhterem cemaat, şu an musalla taşında yatan Burhan kardeşimizi ne kadar tanıyoruz? Ona iki cümleyle tarif etmeden öncelikle Kadir abimin mesajını sizlere iletiyorum. Dualarınızı esirgemeyin diyor. Kendisine değil, Burhan kardeşimize. Onun selamlarını iletiyorum. Rahatsız ve şehir dışında. Burhan Koca'ya gelince, Burhan Koca taş bir cesur yürekti. K yumruklarıyla yumruk atan sallayan, K yumruk yiyen emekçiydi. Hakkı, halkı bilirdi, sinemayı bilirdi. Kimseye boyun eğmedi. Bir sene önce Balıkesir civarında bir kaza geçirdi, Azrail'le savaştı, mücadele etti. Kim olsaydı ölürdü. Bu cesur yürek orada ölürdü ama ölmedi. Bir sene mücadele sürdürdü ve dimdik ayaktaydı. Bu asıl neden öldü biliyor musunuz? Şu an sinema egemenliğini, bütün dizi furyalarını kendi ensesi kalınlarıyla hortumlayanların sahip çıkmasından dolayı bu adam öldü. Dilerim bu son olur. Onu rahmetle anarken iki cümleyle ifade edeceğim. Teknolojiye meydan okuyan biriydi. Saddam'ın askere bir film çekiyorum. Cemse arabalarına bomba, dinamit, benzin bağladı. Sonra patlat dedim. üç dört kamera çalış dedi ki patlatmam. Köyü boşaltın. Halbuki köy çok uzaktı. Hoca dedi köyü boşalt. Cami minaresinde hocaya cami köyü boşalttırdım ve inanın düğmeye bastı. Filmde var. O cemse arabalarının en büyük parçası bu yumruk kadardı. Köyün üzerine kadar gitti. Böyle bir adamdı. Böyle bir adamdı. Aynen o teknolojiye meydan okuduğu gibi onu burada selamlıyorum. Onun ailesini, onu doğuran annenin ellerini öpüyorum. Görüyorum ki yapımcılardan birkaç kişi burada. O da zaten isim zikretmeyeyim, devamlı cenazelerde buradadır. Aktörlerden, oyunculardan ve sinema emekçilerinden burada olanlar zaten mevcuttur her zaman olduğu gibi. Yaşasın Türkiye sineması. Ruhuna El Fatiha diyorum saygılarımla.
Makinenin üzerine koyalım.